Evet arkadaşlar, egemeteyo kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sonu size krep nasıl yapılır onu anlatacağız. Öncelikle tavamıza tereyağı atıyoruz. Tereyağımız az geldi.
Evet arkadaşlar, videomuzu
Az gelmemiş.
yine video yükledik.
Mete bir kere de videoda konuşma.
Ondan sonra daha önceden hazırladığımız krepimizi döküyoruz. Hayatım, tutsana şunu.
Yok.
Aha, seninkiler yuvarlak oldu, benimki yamuk oldu. <laughs> Evet. Sonra kızarmasını bekliyoruz. Sopamızı alıyoruz. Evet. Kızarma.
Baba, dayakta pide yapacağız.
Evet.
Evet, dayakta keyif yapacağız. Ben bu arada dayak oldum baba.
Yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, sonra yediriyorsunuz.
Baba.
Böyle oluyor. Nasıl yeniliyor göster bakayım abonelere.
Çok sıcak benim.
Göster bakayım. Hakiki kestane balına bandırın bakayım.
Baba.
Hakiki kestane balına bandırın bakayım. Evet, böyle yiyorsunuz. Bandır.
Ay, çok sıcak.
Bitmiş bal. Evet arkadaşlar, hakiki kestane balı bulunur. Her türlü derde deva.
Baba. Baba.
Yaşlısı genci.
Baba.
Kestane balı ye. Ne oldu oğlum?
Baba, sen bu adayı sabah buldun ya.
He.
Bak ben bu adayı buldum. Ne biliyor musun?
Ne?
Dayak.
Dayak.
<laughs> Dayak koydum diye.
Adına dayak mı koydun sen?
He?
Dayak mı koydun?
Hey, asatta ortada bir de.
Evet, kızarmış seviyorsanız kızarmış.
Sen hep var ya.
Her yer sis oldu.
Evet. Bu hafta dışarıdan yemek yok. Hep McDonald's mı olur? Hep McDonald's mı olur? Evlere paket servis krep yapılır. Kuryelerimiz <laughs> motoru eksik büyük Egeo, motoru eksik küçük Meteo. Kuryelerimiz. Bakın kuryelerimize bakın, siparişinizi öyle verin. Kreplerimiz pahalıdır.
Baba bu bana 100 lira, ben buna 100 lira veriyorum buna.
İki kızı olan ailelere krep bedava. Kuryelerimizi de bedava yanında KDV olarak veriyoruz.
Erkek.
Tamam mı? Gönderiyoruz sizi. Meteo, evet söyle bakayım. Bugün 630 abonemiz var. Abonelerimize şey söyleyin bakayım.
Artı
Evet, çok yavaş ama abone yapmıyorlar. Abonelerimiz annelerinin babalarına abone yapmıyorlar.
var.
Çocuk...
Abone olmaya yeni bölüm eklemeyeceğiz.
Evet, yeni bölüm gelmiyor. Evet.
Evet, sonra yeni bölüm ekledik.
Böyle büyük
Çocuklar de, gücünüzü gösterin de, annenizi babanızı abone yapın de, ebeleyin de, abone de.
Çok, vav, ne kadar kötü ya, çok zor, unuttum diye.
<laughs> Gülme krizine girdi Egehan. Egehan gülme krizine girdi. Egehan'ın dişi sallanıyor. Sağ tarafıyla yemek yiyemiyor. Egehan
Benim aslı
Yok, sol taraf.
sol tarafıyla yemek yiyemiyor. Ağzındaki diş sallanıyor. <laughs>
Baba bak, baba ben kendimi tuzaka destek gibi hissediyorum. Çünkü siz hadi.
Ne geldi?
Siz.
Sis mi geldi?
Evet bak, Ankara'da.
Oğlum o aspiratörü çalışmayı unuttuk. O şey. Evet. Bugün kışkırtma videosu çekelim mi?
Ne karışık kısım anne yemek?
Evet. Kışkırtma demek psikolojik demek. Kışkırtacağız birbirimizi demek.
Oo. İyi de oldu.
En kolayı da sensin Ege, Mete. Sana ben bir cümle kuruyorum. Hemen sen kışkırtma, hemen psikolojin bozuluyor.
Baba
Mutsuz oluyorsun.
Aynen.
aklıma video geldi.
Sen akşam Mete sen akşam yemeği yemeyeceksin.
Bilmediğim videosu.
<laughs> Akşam yemeği yemeyeceksin. Akşam yemeğini 3 kişilik hazırlıyoruz.
Sana yok.
Ya da şöyle yapalım. Kura çekelim. Biz kimin ismi çıkarsa o yemez.
Ne?
Ne?
Dayanabilir misiniz lan açlığa? Açlık oyunları çekelim. Açlık oyunları.
Tamam.
Baba aklıma video geldi.
Açlık.
Video.
Video mu geldi?
Ne?
Aklını yiyeyim. Söyle bakayım.
Baba çok iyi olacak. Bilmediğim videosu. Nasıl olacak biliyor musun?
Hı. Nasıl olur?
Şimdi ilk önce sen bana bilmedi soracaksın. Zor bilmedi soracaksın. Ve ben bu bilmedi istemeni birazın sonra abiye soruyorsun.
Çarşıdan aldım.
Abi bilemezse Abi sorusu.
Tamam. Çarşıdan aldım bir tane. Evin önüne getirdim dört tane. Tekeri var.
Bu bilmece mi baba?
<laughs>
Baba bu bilmece mi?
Araba. Araba.
Evet, bilmece. <laughs>
Ha.
Araba araba.
Ama zor, baba o kadar zor soru değil mi?
Çarşıdan aldım bir tane.
Bak o zaman hadi yemek yiyelim, sonra su dışında hiçbir şey içmeyelim, yemeyelim.
Ama bilmece videosu.
Tamam, bilmece videosu da çekeriz. Açlık oyunları da çekeriz.
Video.
Bilmece videosu çekeriz. Bilemeyen aç kalır. Açlık videosu çekeriz.
Ne?
Bilemeyen aç kalır. Aç kalmaya dayanabilir misin Mete?
Hiç denemiyor. Baba atsın kurt gibi atıyor.
Bana bak.
Kurt gibi.
Kurt gibi mi?
El atsın.
Bu ara senin yok etme videon çok beğenilmiş oğlum.
Ne güzelmiş ya.
Yok. Güzel değil miydi?
Evet.
Yok etme videosu çekelim mi?
Hayır ben bu videosu çekmek istemiyorum. Hani bir anda çekerse boyayacağım.
İstemiyorum. Baba abi yok edelim yine. Bu sefer geri getirmeyelim.
Galiba boyayacağım.
<laughs> Bayılacaksın mı? Tamam, daha sana yok etme videosu çekmeyeceğim.
Galiba. Baba bilmedi videosu.
Baba ne kadar izlenmiş?
He?
Ne kadar izlenmiş?
Bilmedi videosu. Bilmedi.
Mete çok üzülmüş orada. 20'ye kadar sayarken kulaklarını kapatıyormuş. Herkesin dikkatini çekmiş.
Baba.
Ha baba.
Baba hadi bilmedi videosu tekrar yapıyoruz.
Şimdilik değil oğlum, şimdilik değil. Şimdilik yemek zamanı. Yemeklerinizi yiyin, ellerinizi yıkayın.
Yok ben su içiyorum ya.
Tamam, açlıkla mücadele bu.